Herkese selam. Bu hafta paralı parasız tüm platformlardan ulaşabileceğimiz taptaze, en yeni ve en iyi filmlerden bir derleme yaptık. Listedeki 3 filmi biz zaten bekliyorduk. Hepsi birbirinden güzel ve kaçırılmaması gereken filmler. Biz de tabii ki listemize soktuk. Film sever dostlarım, videolarımızı beğeniyorsanız abone olup beğen tuşuna basarak bizi desteklemeyi unutmayın. Vaktinizi daha fazla çalmadan hemen listemize geçelim. İlk filmimiz The Woman in the Window. Trendeki kızdan sonra aynı sürükleyici öyküsüyle yine harika bir film. Neyin gerçek, neyin yalan olduğunu filmin son dakikasına kadar sorgulatan, beyin yakan, ters köşeleri bol, gerilim gizem türünde 10 numara, oyunculuğuyla da tam puanı hak eden, tüm sinema severleri etkileyecek bir film. Bir elin camdaki kızına bakın, bir de bizim camdaki kıza. Yorum sizin. Listemizin ikinci filmi Those Who Wish Me Dead. Babasının kirli işlerinden dolayı ormanlık bir yolda öldürülmesiyle tek başına kalan Connor peşindeki adamlardan kaçmaya başlar. Angelina Jolie'nin kariyer ivmesini biraz aşağıya çeken bir film olsa da biz izleyiciler için kaçışlı, kovalamacılı ve aksiyonu bol bir film. Kesinlikle izlenir. Üçüncü filmimize devam etmeden önce videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın diye bir hatırlatma yapıp Oxygen filmine geçelim. Elizabeth uyandığında kendisini teknolojik bir kapsülün içinde bulur. Nasıl buraya geldiğini ve kim olduğunu hatırlamaz. Bu soruları anlayıp cevaplaması ve kurtulması için içerideki oksijen seviyesi yeterli olacak mı sıkıntısını biz izleyenlere sonuna kadar yaşatan bir film. Tek mekan olmasına rağmen senaryo ve oyunculuk çok iyi. Listemizin dördüncü filmi Voyagers. Bilim adamlarının yeni bir gezegen için laboratuvarda ürettiği 30 genç uzay gemisinde yolculuğa çıkarlar. Her şeyin programlı olduğu, insanlığın ilk nesli olarak gittiklerini bilen gençler ikiye bölünür ve olaylar sineklerin tanrısına dönüşür. Biz filmi çok beğendik. Sineklerin Tanrısını izlemeyen ya da okumayan varsa kitabını ya da filmini muhakkak listesine eklesin. Bizden söylemesi. Ve listenin 5. ve son filmi Army of the Dead. Busan Treni 2 yani Peninsula'nın konusuyla hemen hemen aynı olan filmde zombilerle dolu Las Vegas'ın tüm ganimetlerini isteyen bir adam bir grup çatlak paralı askere reddedemeyecekleri bir teklif yapar ve cehennem bölgesine giriş yapılır. Aksiyonu bol, zombilerin Mad Max dünyasında yaşadığı non-stop bir film olmuş. Bu filmi bu cuma izleyebileceğiz, ona göre hazırlıklarınızı yapın. Bu haftalık yine bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.